Bu seferki devremiz arkadaşlar bir flip-flop devresi. Flip-flop devresi aslında elektroniğe başlayanların ilk yaptıkları devrelerden bir tanesidir. İki tane transistörü vardır, iki tane kondansatörü vardır. E, e, dört tane de direnci vardır. Başka bir devre elemanı yoktur. Devre o kadar basittir ki arkadaşlar çalıştıramamak çalıştırmaktan zordur. Samimiyetle söylüyorum, çalıştıramamanız daha zordur. Şimdi biz devremizi yapacağız. Ön hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bakın gene iletkenimizi ayarladık. Plaketimizi ayarladık. Malzeme listemizde e, bir adet diyor altı çarpı altı santimetre plaket veya delikli plaket. Şimdi normal baskı devrede e, normal baskı devrede arkadaşlar gene baskı devresini çıkartmayı size anlatacağız. Ancak biz gene ilk devrelerimizden olduğu için e, bakırlı delikli pertinakla çalışmayı tercih ettik. Burada şemada ben bunu beslemeyi sağ taraftan vermişim ama burada sol taraftan da verebiliriz. Bunun için şunu yapmayı planlıyorum. Buradan şu şekilde geçirip şuradan şöyle besleme için, artı besleme için bunu böyle şöyle çevirmeyi düşünüyorum. Bunu da böyle getireyim diyorum. Şöyle. Bakın. Şimdi şurayı hafifçe bir lehimledim. Şey yaptım, pastaladım. Daha sonra bu kabloyu da gene şey yapıyoruz ama aldım. Az bir miktar lehimle bu bölgeye güzelce lehimi verdim. Şimdi buradan itibaren şöyle bir şey yapacağım. Bana yaklaşık yeterli mesafe burası. Şöyle. Bunu buradan kesiyorum. Bakın şimdi kesiyorum. Kestikten sonra bunu bunu da yine buradan çıkartayım şöyle. Şöyle. Şöyle uzatayım. Bunu da bunu da şöyle çevirdim. Böylelikle artı beslemeyi şuradan şuraya kadar yapmış olacağım. Yine burayı gene bir lehimle için pasta atayım şöyle ve hemen şuraya bir lehim atayım. Bunu niçin yapıyorum? Devrenin takibini kolay olması açısından, devrenin takibi açısından şöyle düşünün. Şurası artı besleme olduğuna göre, bakın şurası artı besleme olduğuna göre şu hattı olduğu gibi artı besleme olarak verdim. Şimdi eksi içinde aşağıdan gene eksi içinde gene geçiş veriyorum. İletkenim yetmeyecek.
Ön lehimlememi güzelce yaptım. Şimdi gene eksi uç için şuradan şöyle biraz bu sefer aşağıdan verdim. Yani tam başta tepeden vermedim. Bunu da aşağıdan verebilirdim. Vermemiştim. Şöyle bunu da aldım. Bunu böyle çevireyim. Ondan sonra bunu da gene aynı şekilde yapayım. Aldım. Şu şekilde hemen lehimledim. Bunu da gene aynı şekilde şuradan şöyle yaklaşık olarak şu mesafeden aldım. Niye yapacağımı biliyorsunuz zaten. Yukarıdan artıdan zaten vermiştik onu. Ondan sonra bunu da gene şu taraftan şöyle bir çıktı alayım. Şuradan delikten geçireyim bunu. Yanlış yerden geçirdik. Bir içten geçirecektik. Tamam. Hani gözümüze güzel gözüksün. Ondan sonra bunu da şöyle yapalım ki rahat rahat yarın öbür gün hani hem lehimlememizde hem krokodilde bağlantımızda daha düzgün olsun. Aldım. Bunu da gene lehim aldım gene. Şöyle lehime yeterli gelmedi. Biraz daha alayım. Şöyle. Köprüyü atamadı ya. Hayret bir şey.
Hocam şu yere de düştü.
Heh, aldı. Tamam. Şimdi bakın plaketimi şöyle koyduğum zaman şöyle düşünün. Burada artım var. Bakın şu hat şurası şöyle geliyor. Şimdi bu hatta şurası, gerçi bir tık içeriden yapsaydık daha iyi olurdu. Şimdi artık devremizi yapacağız. dört yüz yetmiş ohmluk direncimizi alacağız. dört yüz yetmiş ohmluk direncimizi neye göre alıyorduk? Direncin değerini bilmemiz lazım. Şimdi şöyle bakalım. Biz ee, şöyle dirençlere bakıyorum. Evet, dört yüz yetmiş ohmluk direnç bu.
Sarı mı?
Ee, nasıl dört yüz yetmiş olduğunu anlıyoruz. Bakın direncin üzerine bakıyorum. Bu tarafta altın rengi olduğuna göre bunu bu tarafa çevirdim. Renge bakıyorum. Sarı, mor ve kahverengi. Burada. Peki hemen direncimizin değerine bakalım. Kelimemiz neydi? Sokakta sayamam gibi. Sesli harfleri atıyorum. Attım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sessiz harfleri numaralandırdım. Şimdi bakalım. Sarı, mor, Sarı dört. Mor yedi. Değil mi? Ve kahve. Kahve bir. Yani bir tane sıfır. Ne yaptı? on. dört yüz yetmiş ohm burada. Şimdi bu direncim bakıyorum. Bir tane burada var, bir tane burada var. Biraz içeriden olmak kaydıyla direncimin şöyle yapayım. Şöyle getirdim. Bu direnci şu şekilde yerleştirdim. Bunu da buraya yerleştirdim. Şöyle biraz içeriden yaptık. Görüldüğü gibi. Şimdi diğer direncimi de aynı şekilde yapayım. Aşağı yukarı simetrik görünmesi açısından şurası iyi mi?
Evet.
Diğeri iyi. üç aşağı ve beş yukarı. Şöyle biraz da şeyle görünsün, yakışıklı görünsün. Şimdi bunları ne yaptım? Ters çeviriverdim. Bakın şuradan artıdan geçen şu noktalara birer ne yapıyorum?
Lehim.
Lehim atıyorum. Hemen aldım. Koydum. Lehimi şuradan basıyorum. Buradan basıyorum. Şimdi uçları ne yapacağım?
Keskin.
Keseceğim. Bakın şuradaki dört yüz yetmiş ohm ile şuradaki dört yüz yetmiş ohm'u bağladım. Şimdi bunların çıkışına neyi bağlamam lazım? Ledleri bağlamam gerekiyor. Şemada öyle gözüküyor. O zaman ledleri alıyorum. Şimdi ledlerin daha önceki şeyine baktığımız zaman burada gördüğünüz gibi bakın ledin katodu nerede? Düzleştiği yerde. Anodu ise yuvarlağın olduğu yerde. Şöyle bir bakıyorum. Düzleştiği yer burada.
Aşağı.
Burada ise bunu böyle şey yaptığım zaman katot burası. Doğru mu? Doğru. Şimdi katot nerede? Aşağıya bakıyor. İkisinin birleştiği yerden şöyle yaptım. Şöyle geleyim. Bunu bağladım. Bakın bunu buraya oturttum. Şimdi bir de öbürüne geldim. Buradan gene aynı şekilde baktım. Düzleştiği yer şurası. Bakın şu düzleşme, şu düzleşmenin olduğu yer. Gene ne yapıyor? Katotunu veriyorum. Ters çeviriyorum. Bakın hemen burada ikisi birbirinin yan yanındalar. Görüyor musunuz? Burada şunu biraz böyle çevireyim. Bunu da biraz böyle çevireyim. Şimdi ikisini ne yapacağım? Lehimleyeceğim. İkisini lehimliyorum arkadaşlar. Şurayı ne yapıyorum? Gene pastalıyorum. Şurayı da gene biraz pasta fazla sürdük. Tamam. Ondan sonra tutuyorum. Şöyle.
Evet. Bakın yapı erkekin ikisini köprüledim. Gene aynı şekilde şöyle yaptım. İkisini de beraberinde bakın yan yana şeyler oldukları için köprüleme yaptım. Sonra ne yapıyorum? Gene buraları kesiyorum.
Kes.
Gene burayı da kestim. Yan keski de bir amadan kör. Evet. Şimdi bakın. Şurayı yaptım. Ta şuraya kadar gel. Bakın şuraya kadar geldim. Şuradayım. Şu anda buradayım. Burada da buradayım. Gördünüz mü? Şimdi bakın. Transistörün kolektör, emiter ve base uçları var. Burayı vereceğiz. Şimdi buradan nasıl yapacağız ona bir bakalım. Transistörün çıkışından olduğuna göre, şeyin, e, L E D'in çıkışından olduğuna göre yanlış söyledim. Transistöre bakalım. Transistörümüz tekrar bakarsak bakın şöyle bu şeyde pek iyi çıkmamış. E, şemada çıkmamış. Bakın transistör şu şekilde bir ayak böyle geliyor, bir ayak böyle geliyor, bir ayak böyle geliyor. Buraya demiş bir, iki, üç. Bir kolektör demiş. İkincisi base, üçüncüsünü emiter demiş. O zaman kolektör nereye bakıyor? Ee, kolektör bakın şurada. Düzleştiği yere göre soluma alacağım. Şöyle tekrar alıyorum. Düzleştiği yere göre soluma alacağım. Yani bakın kolektörü şu kolektör. Gördünüz mü? Bakın bu kolektör. Bu kolektör nereye gidiyor? L E D'e doğru gidecek. O zaman ben bunu şöyle yerleştirsem. Hay Allah, geçmedi yerlerinden ya. Heh. Bakın azıcık geriye geldi. Şimdi kolektörü geldi mi? Kolektör geldi bakın. Kolektör nerede? L E D'le şeyin bulunduğu tarafta. Görebildiniz mi? Şimdi bunu ne yapıyorum? Buradan itibaren şöyle L E D'in dibine yanaştırdım. Yanaştırdıktan sonra tekrar hafif bir çok oldu. Aldım. Getirdim. Gene lehimliyorum. Tamam. Şimdi kolektörünü bağladım. Bunun kolektörü tamam. Bunun emiteri nereye gidiyor? Şaseye gidiyor. O zaman bunu da tutuyorum. Buradan şaseye doğru yatırıyorum. Yani şöyle yapayım. Bakın yanaştırdım. Gördünüz mü? Burayı da aynı şekilde ne yaptım? Pastalıyorum. Aldım. Tamam, altı aldı. Gene aynı şekilde. Şimdi bu transistörü yaptık. Şuradaki şeyi de kesiyorum. L E D'in ayağını da Kestim. Tam olmadı ama neyse. Şimdi ikinci transistörü bağlayacağız. İkinci transistörde de gene L E D'e, bakın L E D'e neresi? Kolektör geliyor. Şimdi bakın transistörler birbirlerine burada şemada tersmiş gibi gözükse de sonuçta kolektörleri şeye doğru geliyor. Yani bunun sonuçta kolektörü bakın bu tarafta. Şimdi biz bu taraf şu e, transistörü bağlarken tamam öyle hani öyleymiş gibi görünüyor da o zaman biz bunu böyle bağlarız gibi düşünmeyin. Neden? Çünkü bunun kolektörü bakın yukarıda. Yukarıda olduğu için bunu da ister istemez aynı yöne vermek zorundasınız. İster istemez vermek zorundasınız. Ve ben ne yapıyorum? Şöyle yerleştiriyorum. Şimdi yerleştirdikten sonra ne yapacağım? Bunu gene L E D'in ayağının dibine vereceğim. L E D'in ayağının dibine veriyorum. Verdikten sonra şuradan, bu arada soru alabilirim arkadaşlar.
Elektriği.
Evet. Şimdi tekrar alalım şeyi.
Hocam yandaki lehimle karışırsa sıkıntı olur değil mi?
Tabii ki. Onlar farklı yerlere bağlantılar. Ayaklar birbirlerine yakın olabilirler. Ama ne olmaması lazım?
Temas olmaması.
Temas almaması gerekiyor. Bunu da gene aynı şekilde şuradan eksi ucuna ne yapıyorum?
Veriyorum.
Veriyorum. Koydum. Aldım. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Şuradaki şeyin ucunu kesiyoruz.